Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Toybox'un yumurtalarını açıyorum. Hemen açalım. Açtım. Bu tarafından zaten çikolata çıkıyor. Bu tarafından da oyuncak çıkıyormuş. Hadi bakalım. Açalım. Tabii açabileceksem. Açtım. Ay çok tatlı şeyler çıktı. Çıkmasını istiyorum. Şimdi bakalım. Hmm, güzel bir şeye benziyor. Buradan bir tane ayak gördüm. Burada mı? Bir de kuyruğu var gibi geldi bana. Aslan mı yoksa? Yoksa bana mı öyle geldi yani? Bir tane eşya mı? Bakalım. Açamadım. Açamadım. Açtım sandım ya. Benim taktiğimi denesem olmadı. Böyle açılmıyor. Böyle açılmıyor. Böyle açılmıyor. Hiç açılmadı. Neyse böyle bir hayvana benzer bir şey çıktı. Böyle ayı var. Hmm, bunu anladım ben. Bakın bu beyaz şey kanat. Bu da ayağı bakın. Bu da kafası. Şurada görünen. Ben bunu açamadım. Ama short'ta gösterebilirim. Neyse açamadım ben bunu. Neyse içinden böyle bir şey çıktı. Bundan da çikolatası çıkıyor. Açamadım. Neden bir şey açamıyorum? Şimdi diğerini açalım. Açtım. Buradan şimdi yine açıyoruz. Bakalım. Bakın bundan açayım artık. <gasps> Çok güzel bir şey çıktı. Bayılıyorum bunlara. Ay çok tatlı. Bu ayna çıktı. Ayna. Çok tatlı. Arkadaşlar bunun çıkmasını çok istiyorum ya. Ya bu çıkmıştı da arkadaşlar. Bunun erkeklisi çıkmıştı. Kızı çıktı. Çok güzel. Bundan bana birkaç tane mi çıkmıştı bilmiyorum. Bir iki tane mi çıkmıştı bilmiyorum ama. Bak yine açamıyorum. Ya ben bu videoda hiç açamayacak mıyım ya? Olmuyor böyle. Olmuyor. Oy. Açtım. Yırttım. Güzel. Sen de bir tanesini açabildim. Çok güzel. Bu aynen görünüyor. Çünkü burada folyosu var. Çok tatlı bebek çıktı ya. Ne? Çok tatlı. İki bu çıkmış. Bu sarı yumurtadan çok güzel çıktı. Bakalım diğer pembe yumurtadan çıkacak. Buradan yeni çikolata çıkıyor. Her zamanki gibi. Çikolata çıkıyor yani. <gasps> Yine farklı bir şey çıktı. İnşallah açarım bunu. Aa bunu ben anladım. Anladım sanki. Ama açmayı deneyeceğim.
Açamadım. Aa, burada açma yeri varmış. Şaka mı? Aa, böyle bir şey. Ay bu ne? Her şey karıştı ya. Kedi ve uzaylı gibi. Hiç karışık yerlerde açmayın. Bu toy box. Zaten mesela açıyorsunuz, açıyorsunuz ya parça parça açık yapamadığınız şeyleri yapmayın burada. Çünkü her şey karışıyor. Çok garip bir oyuncak. Ne yapacağım ben burada? Burada bir şey yazmıyor mu? Burada bir şeyler yazıyor ama o kadar küçük ki ben bunu bin yılda okurum. Yani. Bunu bir dakikada okudunuz mu? Ben bunu bin yılda okurum. Bu ne böyle? Böyle bir şey mi yerleştireceğiz? Bu parçayı ne yapacağız anlamadım. Bunu mu takacak yoksa? Bunu mu takacağız? Anladım dedim, anlamamışım ya. Böyle elmalı bir oyuncak ama. Yoksa bu dönüyor mu? Ben bunu dönüyor diye olarak saydım. Ay sandım. Ya burada bir uç olması gerekiyor. Sonra böyle dönmesi gerekiyor. Ama dönecek bir şey de değil galiba. Bakalım. Aa dönüyor. Ama çok az döndü. Tamam da bunu ne yapacağım ben? Bu ne ya? Bu dönmedi. Benim düşündüğüm gibi bu oyuncak değil. Neyse böyle elmalı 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 elması bir şey çıktı böyle. Anlamadım, garip bir şey. Benim en çok beğendiğim yani bu oyuncak yani. Şu pembiş ayna var. Bayıldım ben bu oyuncağa. Minyatür. Barbie evinizde mükemmel kullanacak bir şey. Benim de Barbie evim olduğu için süper bir şey. Eğer ki Barbie evinin olmasına gerek yok yani ne olsun ki. Mesela bir koltuğa koydunuz bunu. Böyle oynadınız yani. Bebeğinize aynayı böyle. Bu oyuncak çıktığında bu ayna gerçek bebekler için yani. Gerçek küçük bebekleri görebilirsiniz. Böyle burada bu burada folyo vardı. Bunu çıkardığımızda gerçek görüyor. Bak benim, bakın arkadaşlar benim elim görünüyor mesela. Şurada şu garip oyuncaktan çıkmıştı. Bunu hiç anlamadım. Böyle kedili bakın. Kedili görünüyor. Burada böyle görünebilir. Burada benim yapamadığım oyuncaklar. Çok tatlış bir oyuncak. Ben buna bayıldım. Bayıldım bayıldım. Çok güzel. Ay, Barbie Barbie. Çok tatlı iş. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar. Çok seviyoruz. Bugün böyle oyuncaklar açtık. Burada içinden böyle bir oyuncak çıktı. Bunu yaparsam short'ta gösteririm. Ama bilmiyorum, bunu yapamıyorum. Bunu diğer videoda göstereyim size. Short'ta gösteririm.
Yapılmıyor gerçekten. Bunu kim yapar ki? Yapamazsam gösteremem ama bunu açmayı deneyeceğim şimdi. Açma yeri varmış. Açma yeri varmış. Nerede bu açıldı? Açılmıyor. Bu oyuncakta bir sıkıntı var. Açamıyorum. Arkadaşlar bende bir sorun var ama açamam. Yanımda makas olsaydı kolayca çık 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 yaptım açardım ama makas yok yanımda. Neyse. Bunu ben açıp e, video, başka videoda gösteririm. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar olsun. Benim en sevdiğim oyuncak bu oldu. Ayna. Yani çok güzel oyuncaklar çıkıyor bunun içinden ama bana birazcık kötü şeyler çıktı. Zaten bu oyuncağı hiç anlamadım. En sevdiğim oyuncak zaten en, en ama en güzel çıkan oyuncak bu. Ayna. Başka hiçbir şey vermedim. Bunu yapamadım. Bu da güzel bir oyuncak gibi görünüyor. Yani hayvan gibi görünüyor. Böyle küçük bir belki ayı çıkacak bunun için ama ben bunu yapamadığım için bilmiyorum. Neyse size ben gösteririm diğer videolarda. Ben bunu anlamadım. Bunu da yaparsam gösteririm ama ben bunu anlamadım. Gerçekten anlamadım yani. Bu ne? Şimdi bunu takacağım. Tamam anladım. Bunu nasıl takayım ben? Buraya takmaya denedim, olmadı. Ben böyle bir oyuncak anladım ama bu parça ne o zaman? Bu parçayı ben ne yapacağım? Yoksa böyle mi yapacağım? Son şansımı deniyorum. Yapacağım mı diye. Olmadı. Olmadı. Neyse daha fazla boncuğu kırdım mı acaba? Kırık mı boncuk acaba? Her şeyi düşünmeye başladım yani ben bunu yapamayınca. Çok hiçbir şey olmadı. Neyse. Neyse arkadaşlar, videomu bu kadar, çok seviyoruz. Bugün en sevdiğim oyuncak bu oldu. Çok güzel bir ayna, böyle bakabiliyoruz kendimize. Bebeğe mesela bakabiliriz. Buradan Snoopy aynasına baksın. Yüzünü görsün. Hmm, ne kadar güzelmişim diyor. En sevdiğim oyuncak bu yani. Siz de oyuncak çıkarsa folyo çıkarmayı unutmayın. O yapışkan şeyi. <coughs> Zaten öyle yapılmış. Aynaya zarar gelmesin diye yapılmış. Çok güzel bence. Bu da bunun erkek şeyi de var ama bana kız çıktı. Çok mutluyum. Ya erkekse çok çık bir, bir kere çıktı için artık ben bunun kızısının çıkmasını istiyordum. Ve hiç çıkmıyordu ve sinirli oluyordum ama artık çıktı. Çok mutluyum. Neyse arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Videomu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.